Leyl Suresi. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Karanlığıyla kapladığı zaman geceye, ortaya çıktığı zaman gündüze, erkeği ve dişiyi yaratana yemin olsun ki, şüphesiz ki sizin işleriniz yani çabalarınız çeşit çeşittir. Her kim malını verirse, takvalı yani duyarlı davranırsa ve en güzeli vahyi doğrularsa, kolay olanı yani cennete gitmeyi ona kolaylaştıracağız. Her kim de cimrilik ederse, kendini zengin yani yeterli görürse ve en güzeli vahyi de yalanlarsa ona da zor olanı yani cehenneme gitmeyi kolaylaştıracağız. Düştüğü zaman malı kendisine yarar sağlamayacaktır. Şüphesiz ki doğru yola ulaştırmak yalnızca bize aittir. Şüphesiz ki ilk de son da yani dünya da ahiret de bize aittir. Ben sizi alevli bir ateşe karşı uyardım. Ona en azgın olandan başkası girmeyecektir ki o kişi yalanlamış ve gerçeğe sırtını dönmüştü. En muttaki yani en duyarlı olan kişi ise o ateşten uzak tutulacaktır ki bu kişi malını vererek arınır. Çünkü o kişinin Yüce Rabbinin rızasını kazanmaktan başka kimseden beklediği bir karşılık yoktur. Kendisi de ileride memnun olacaktır.